Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Geçen senelerde dükkanımın önüne üç bin altı yüz on gelmişti. Bu sefer gördüğünüz gibi mavi boncuk Ford beş bin geldi.
Sen onu da bir şey yapma da. O zamana kadar şey iptal edersin.
Ford beş bini hem bir ara gelirsin video yaparız diye ben çağırdım. Hem de tek freni tutmuyormuş. Buna bir ayar çektim. Birazdan deneriz.
Yok.
Motoru beraberce inceleyelim. Motorun üzerinde C A V tipi, yani Fiat altı yüz kırk dört yüz seksenlerde bulunan pompayla aynı C A V tipi bulunuyor. Motorun blok ise T üç blok. T üç hangisi bilmiyorum ama bu kanalımda takip edenler ince ince ayrıntısına kadar her şeyi bilirler.
Ya o havası aldı. Benim iki lira
Sizleri yorumlarda bekliyorum.
aşağıya aldım bunu.
Marş motoruna bakıyoruz. Eskilerden marş motorları kalın oluyordu. Marş motorunda bile man yazıyor. Man in man yazıyor. In yazıyor. England yazıyor. İngiliz galiba. İngiliz marş, marş motoru. Yana bir de akü kutusu koymuşlar. Boyaları ise acemi boyaları. Acemi. İşte Ford beş bin. Bu abimiz bir ara pat pat düşünüyordu. Sonradan Ford galiba hoşlarına gitmiş. Niye Ford aldılar? Niye neden Ford aldılar bilmiyoruz. Evet, sahibine soralım.
Harun bilir de.
Sen bir ara pat pat almayı düşünüyordun. Niye Ford aldın?
Patlat ufak geldi ondan.
He?
Ufak geldi.
Pat pat?
Ufak geldi ufak.
Küçük geldi, küçük diyor.
He, küçük olduğu için.
Büyü, büyüğünü aldı.
Büyük mü istedin?
Büyük istedi.
He. Dozunu fazla kaçırdın. Daha büyüğünü almışsın maşallah. Ama güzel bu da. Yılda bir işi bir defa odun çekersin, iki defa fındık çekersin.
Aha böyle. Şş.
He, içeri yerleşmemiş ama e, hava vursak geçer mi belli değil.
Ondan sonra orada yatar. İndirmen lazım aşağı.
Hep indirmek lazım. Hep.
İndiririk.
Ondan sonra köpüklemek lazım. Üç tane ağırlık bulunuyor. Motor İngiliz marş dinamosu bulunuyor. T üç blok bulunuyor. C A V tipi mazot pompası bulunuyor. Diğer mazot pompalarda sim mazot pompa var. Sim neredeydi? Şeyde neydi? İdris abi de vardı.
Evet.
Onun mazot pompası Sims. Yağ, yağ koyuluyor içine. Yağ. Motorun mazot pompası. Bak bunun içine bizim traktörlerde gördüğümüz C A V tipi var. T üç blok görüyor mu? Görüyor musun abi? C A V tipi T üç blok. Şeydeki büyük, daha büyük biliyor musun? Neydi o motorun adı? Forson'du galiba.
Forson, Macar Forson, evet.
Forson Texta. Aynılar zaten. Bundan sonra Forson devam etmişler galiba. Nasılsa hikayeyi zaten söylerler kanalda.
Bunlar konuşuyor
Bu traktörün benzerini e, termede kullanmıştım. Bunların düz vitesi var mı bilmiyorum. Ben düz diye e, biliyorum. bir, iki, üç, dört normal. Geri viteste geri atıyorsun diye. Belki o zaman yanlış biliyorumdur ama bunlarda vitesler ters. Farklı bir vites kullanılmış. Şimdi frenleri deneyeceğiz.
Şeyi onu bir sat, görürsün ne olduğunu. Onda
Bir tane damper var, sonradan takılmış. El freni köşede, hidrolik kolu da, motorun çoğu yeri umarım orijinaldir.
ben
Koltuğunda özen yazıyor. Sonradan takıldı bilmiyorum. Belki yarım çamurluktu daha önceki. Şimdi şunu bir çalıştıralım. Frenini deneyeceğiz. Geri vites atıyoruz. Geri vites. Artık bu yana çevirip geri çekiyorsun. Ondan sonra buradan bire atıyorsunuz. Bu üç oluyor. Bu iki oluyor. Bu dört oluyor. dört galiba. Bakalım. Eskiden Ford'u fındıklıkta kullanmıştım. Böyle uzun yolda az bir iki üç vitesi kadar çıkartmıştım ama normal viteslerde takıldığım olmamıştı. O şanzıman düz diye biliyorum. Acaba hepsi ters mi bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi frenlerine bakacağız. Frenleri bakalım nasılmış. İkiye attım. Frenlere bakalım.
Bu çalışıyor mu ya? He, şu
Bu, bu, bu çalışmıyor. Bu çalışmıyor.
Ağlamamış.
Ama bu çalışıyor.
Çalış, çalışsa bile yanlış yere koymuşlar, çalışsa bile.
Aslında var ya Harun, bu ha burada olması lazım ya.
He.
Şu hararet.
Oraya. He.
Ha burada olması lazım.
O bir şey almadı ama bunu o çalışanları var, çalışanları.
Bulunur mu?
Ben bunu kanalıma atacağım.
Onu sonra koymuşlar. Orijinal orada durma.
Ha?
Kanalıma. Bilgi al. Orijinal olması daha iyidir.
Tamam, onu bulabilirsen al.
Vardır.
Getir.
Yok. Bu kanaldaki videoyu izle, sana adres verirler videoda.
Tamam.
Bunu bir hararet mi lan?
Adresi ben de izleyeceğim, bakarım yorumlara.
Bir hararet mi?
Bu hararet, bu devir buraya koymuşlar Nuh.
Bunu buraya, buraya koymamışlar değil mi?
O devir oradaki arızalanınca onların yenisi bulunmuyor biliyor musun?
Ha. Var var burada var.
Buraya koymuşlar.
He.
Kontak ışığı bile yanıyor burada. Çalışıyor hala.
Yan şey yani şurada e, yağ lambasından şarj lambası yanıyor orada. Yani bu devirle sağ şey yok, hararet
Orijinal iyi. İlla vardır
Ayarını
yok orada.
parça.
yaptı mı şimdi o?
Ha?
Ayar yaptı mı?
Yapmıştır. Bakacağız. Bir beygir,
Gücü.
Beygir beygir.
He.
beygir.
yetmiş ikilik tabi.
yetmiş iki beygir.
Uçuyor motor hemen.
Şurada bula ama bize de yakıt da fazla fazla ya.
Yakıyor yakıt fazla. Bundan gezmeyeceksin.
İşte sonunda mavi boncuku iyi, ufak bir inceleme yaptık. Bakın sonradan yağ pompası da takılmışlar. Hem direk, direksiyona gidiyormuş, direksiyona.
Şimdi
Diğeri bu nereden gidiyormuş? Bu çıkışı buradan alıyordur illaki.
bu geçeceğim dört tane
Parça değişmiş galiba, önceden vardı. Çift çıkışlı yapmışlar. Çift çıkış gördüğünüz gibi.
Bundan da uygunu yok no. Böyle yüz beş yüz on lira ne orada buluyor? Ben bunu yüz beş aldım. Beş de masraf ettim. Şöyle yani.
İşte burada bu çevrede bizim etrafta bizim köyümüzün ilk Ford beş bini budur.
Deviri, satışı, sigortası.
Bunun dışında benim eski iş yerimin orada Ford altı bin altı yüz vardı.
İyi ki gelmiş, iyi ki mavi boncuk'u test ettik. Test etmeye fırsat bulduk. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Boya yok.